Merhaba, T L C ekranlarından Doktor Ali Şahan ile Randevu programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Ünlü şefimiz Şükran Kaymak. Aynı zamanda hepimiz de sosyal medyada kendi tariflerinden yararlanıyoruz. Hoş geldin Şükran.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için.
Ne demek? Kaç sene oldu Şükran?
Ee, iki bin on iki sonları, iki bin on üç gibi.
Yani on iki on üç seneden beri aktif olarak.
Evet. Evet ama onun dışında tabii, e, öncesinde blogum vardı. Blogda yemek tariflerimi paylaşıyordum. Tabii onunla birlikte on dört yıldır falan bu sektördeyim.
Wow.
Yemek sektöründeyim. Tabii küçüklüğümde sayarsak on üç yaşından beri <laughs> mutfakta vakit geçirmeyi seven bir küçük kız çocuğuydum.
Yani Şükran on üç dolu dolu sene ve her gün neredeyse daha birden fazla tarif paylaşıyorsun. Artık yeni bir içerik üretmek zor oluyordur.
Hiç zor olmuyor çünkü, e, paylaşmam gereken binlerce tarif var. E, şöyle ki ben hem Türk mutfağından, tabii ki o bizim özümüz, geleneksel lezzetlerimizden, hem de dünya mutfağından da çok fazla faydalanıyorum. Böylelikle tabii ki, e, içerik skalam da çok geniş.
Hmm.
Hem dünya mutfağının evet pişirme teknikleri, bunlarla alakalı sürekli eğitimler alıyorum.
Bitmez.
Sürekli yeni bir şeyler katmaya çalışıyorum işime. E, böyle olunca tabii o hayal dünyanız sürekli bir gelişiyor. Hem de, e, yapacağınız şeyler de tabii ki bayağı bir birikiyor. O yüzden, e, paylaş, evet, paylaşılmayı bekleyen binlerce tarif var.
Bitmez diyorsun. Reçeten çalınıyor mu?
Atıyorum işte bir turşu tarifi paylaşmışım, bir teknik paylaşmışım. E, tabii ki ben paylaşınca o milyonlarca, e, kişi izleyince tabii ki o gündemi belirlemiş oluyorsun. Bundan çok da rahatsız olmuyorum.
Herkes kendi tekniği gibi anlatmaya başlıyor değil mi senden sonra?
Ama bundan çok rahatsız olmuyorum. Çünkü ben, e, bir tarifi veriyorum. Benim için o artık, e, insanların, hayır onlar onların denesinler, herkes alsın.
Senin tarifin. Evet.
Çünkü ben bunun için paylaşıyorum. Ben bildiğim her şeyi ya da öğrendiğim şimdiye kadar ki hala öğrenmek için uğraştığım, emek verdiğim, e, yeri geliyor sabah altıda altı buçukta kalkıyorum, eğitimlere gidiyorum. Diyorum ya tüm dünya mutfağından eğitimler almaya çalışıyorum. E, bu, o tarifi paylaştıktan sonra artık o herkesin. Ona takılmıyorum.
Peki.
Ben yenilere, yeni artık, yeni ne yaparım? Benim için o artık, e, insanların deneyeceği güzel bir lezzet.
Her bir tarifin en az beş milyon izleniyor. İlk başta bunu hayal edebiliyor muydun? Başlarken bu bir hobi miydi? Hakikaten bunu bir meslek olarak mı başladın?
İkisi de diyebilirim. otuz beş milyon, kırk milyon bütün dünyada da izlenen, e, videolarım var. Aynı zamanda benim kaydetme oranlarım çok yüksek. Kaydetme oranı, evet, bu tarife ve bu kişinin paylaşmış olduğu tarife güveniyorum.
demek. O yüzden işte bozulsun istemiyorum çok fazla bir şey. E, hep orada böyle bir aile ortamında kalayım. O, e, böyle hem onlarla ilgileneyim, onlar e, benden işte güzel lezzetli tarifler alabilsin takipçilerim. Birbirimizle böyle çok sıcak bir e, ortamdayız açıkçası. Hem hobi benim, çok seviyorum, hem de işim.
İşim. Konservatif, başı kapalı bir kadın olduğun için eleştirildin mi?
Herkesin birbirine saygı duyması gerektiği inancındayım ki böyle olması gerekiyor. Herkesin bir rengi ve duruşu var. O da o kişiyi temsil ediyor. Güzel insan olması, faydalı olması benim için e, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Çok da takip edip çok da hoşuna giden bir kitlem daha yoğunlukta olduğu için yüzde doksan kıyafet önerime e, sağ olsunlar e, severler. Makyaj malzemesi önerimi, parfüm önerimi, e, bunlara değer verirler. O yüzden birbirimize güzel bir empatimiz var. Biz biz bir aileyiz takipçilerimle. Böyle hani aramızda bir resmiyet yok. Biz onlarla bir aradayız.
Çok başarılısın ve çok iyi işbirliklerin var. Tabii ki bu da sana bir gelir kaynağı. Eşinizle aranızda bir yarış var mı bu kazanç konusunda?
Asla olmadı. Evlilik önemli ve özel bir müessese. Bizim her şeyimiz ortak. Aynı zamanda bizim için para bir araç. Hepimiz için öyle. Bir araba gibi düşünün. Bir yerden bir yere bizi sadece götürür. Bunu böyle bakmak lazım. Hani o çok kazandı, bu ben e, az kazandı falan değil de ben hep böyle e, onu evliliğin ortasına bence e, paranın konması ilişkileri bozabilir diye düşünüyorum.
Vay.
E, burada esas olan ailenin birlikteliği ve bütün olmak, bir olabilmek.
Süpersin. Kaç yaşında evlendin Şükran?
Evet. on sekiz yaşımda evlendim.
on sekiz yaşında.
Evet.
Sence erken bir yaş mıydı? Yoksa bugün olsa yine on sekiz yaşında evlenirim der misin?
Eşimse o kişi <laughs> tabii ki evet.
Tabii ki. Eşinle aynı, aynı şekilde.
Çünkü neden?
Neden?
Ee, biz tanıştığımız andan itibaren böyle hayata dair planlarımız, ben çünkü e, sürekli eğitimlere giden, okul okuyan, aynı bir zamanda böyle hayatıma çok fazla müdahale etmeden kendimi geliştirmede beni desteklemesini, saygılı bir şekilde ilerleyebileceğimizi gördüğüm için eşim de sağ olsun bana her zaman için e, artı bir e, katkısı olmakla birlikte e, bir negatifliğini görmedim. Tabii ki her zaman bunu destekliyorum diye bir şey yok. Kişiye bağlı ve olgunluğa bağlı diyebiliriz.
Şanslıydın ve aynısı o yine aynı şekilde evlenirim diyorsun.
Şanslı olabilir, evet.
Bizimle paylaşmak istediğin bir sır, bir anı, bunun gibi bir şey var mı? Hiç böyle bize, bizim programa <laughs> özel.
Yani arka planda kimsenin görmediği aslında. Bunu bu şekilde de olabilirse mesela ocak temizliğimi mutlaka kendim Çok detaylı bir şekilde yaparım.
Aynen, aynen.
Hiç kimselere emanet etmem.
Vay.
Ve e, çekim boyunca üç beş defa ocak temizliği sürekli olarak hep e, bana <laughs> bunu da açıklamış olayım. Takipçilerim hep diyor ki ne kadar temiz ocağınız var. Aa diyorum bir bilseniz çekim boyunca kaç defa siliyorum burayı <laughs> diye.
Aman Allah'ım.
Evet. Böyle bir titiz evet e, çalışma içerisindeyiz.
Sen yapıyorsun.
O e, şeyde mesela ocak üzerinde böyle bir, bir iki damla bile bir yağ sıçramış olmayacak. Tertemiz olacak sürekli. Öyle bir takıntım var yani. Bazen bana yardımcı olan e, ablalar, bakıyorum çok istediğim gibi mesela temiz olmuyor. E şimdi diyorum bak çekim yapıyoruz, buralar yağ biraz daha şey.
Alıyorum, kendim bezi temizliyorum.
Ben alıyorum hemen güzelce temizliyorum. Yani mutfakta ben sadece yemek yapmıyorum. Ee, gayet güzel, evet, bulaşıklara da bulaşık da yıkıyorum ki hani bir ekibim var bunun için.
Yaşıyorsun <laughs> mutfak.
Bunu profesyonel çalışıyoruz. Birçok kurumsal markaya hizmet veriyoruz ama yine de tabii ki bu temizlik olayında çok hassasım. Ee, kendim de sürekli o temizlikleri yapıyorum.
Günlük hayatında, rutinlerinde kendine ne gibi yatırımlar yapıyorsun?
Cilt temizliğine çok önem gösteriyorum. Kesinlikle sabah, akşam çok iyi bir şekilde cildimi bayağı böyle bildiğiniz e, iyi bir şekilde yıkıyorum. Peeling, böyle ince granüllü peelingler kullanıyorum. E, serumla da nemlendiriyorum. Bazen de üzerine bir krem sürebiliyorum. Güneş kremi mutlaka. Bence şu an herkes seviyor ya böyle hani ne bileyim botoks, dolgu, birçok kişi artık hani bunlar küçük <laughs> minik dokunuşlar.
Evet. Evet.
E, bende de zaten biliyorsunuz ki böyle minik dokunuşlar, böyle operasyondan biraz böyle bir kaygı ve e, tedirginliğim, hani onda nasıl olabileceğini gözlemleyemediğim için bir şeyim yok, e, çok fazla cesaretim. O yüzden böyle sizin o e, sihirli dokunuşlarla tabii ki o minik dokunuşlarınız, o ışıltılarınız tabii ki hep her zaman için vazgeçilmezimiz oluyor hocam.
Teşekkür ederim. Sayfana baktığında sadece yemek tarifleri, yemek tarifleri, yemek tarifleri. Yemek. Onun dışında ne yapıyorsun? Hiç kimse bilmiyor. Sen ne yapıyorsun?
Aslında <laughs> sabah uyandığımda direkt yürüyüşe gidiyorum çok erken saatlerde. Yürüyüşümü yaptıktan sonra bir kahve içerim. Gerekirse eğer vaktim varsa biraz spor yapıyorum. Sonra tekrar yürüyerek eve dönüyorum. Sonrasında e, hafif bir kahvaltı, işte omlet falan. Hemen onu da e, paylaşırım takipçilerimle. E, o tarifi de böyle lezzetli değişik bir omlet hazırladıysam. Sonrasında hemen çekim programımız, eğer evdeysek mutfağımızda evet çekim programımız.
Yoğun bir çalışma.
Benim zaten ev ortamımda komple stüdyo ortamımız var. Çekim mutfağımız ayrı, genel mutfağımız ayrı. Yine bir de köy konseptli bir bahçemizde bir konseptimiz var. Böyle taş ocakta görmüşsünüzdür videolarımızda.
Hı, görmez miyim?
İşte iş planını yapıyoruz. Yani benim için önemli olan Disiplin, evet, disiplin ve program.
Çok çalışıyorsun yani.
Yani güzel bir program uygularsanız her yere yetişebiliyorsunuz. Ama eğer ki program uygulamadan çalışıyorsanız hem daha çok yoruluyorsunuz hem de birçok şeyi yetiştiremiyorsunuz. Birçok işe yetişemiyor biliyorsunuz yani.
İş vaktine kadarını anlattın. İş vaktinden sonrasında ne yapıyorsun yatana kadar?
Mesela arkadaşlarımla telefonla konuşmayı çok seviyorum. En büyük hobilerimden <laughs> biri.
<laughs>
Evet, kahve hazırlayın hadi diyorum arkadaşıma, hadi kahve hazırla canım, geliyorum. beş dakika sonra arayacağım, işim bitiyor mesela. Çünkü ben çekim süresince çok fazla kimseyle konuşamıyorum. Öyle bir vaktim olmuyor.
Hmm.
Ee, sonrasında işte akşam artık akşam üzeri böyle kahve eşliğinde yine arkadaşlarla işte sevdiklerimle, yakınlarımla e, telefon trafiğimiz e, başlıyor o sırada. Sonrasında işte bazı izlediğim diziler oluyor, filmler oluyor. Onları izliyorum, uzanıyorum. Ee, bir günüm böyle geçiyor veya akşamları bir kere daha spora gidiyorum mesela. Günde iki defa gittiğimde olabiliyor.
O kadar.
<laughs> Evet.
Peki biz seni hiç kendi restoranını açmış bir Şükran Kaymak olarak görecek miyiz?
Neden olmasın? Şu an birçok yerde danışmanlık hizmeti veriyorum. Menü belirliyorum. P R çalışmalarına destek oluyorum. Ama neden olmasın tabii ki.
Peki Şükran, şimdi ortalama yedi buçuk milyon takipçim var. Bu kadar da efor sarf ediyorsun. Takipçin sana göre yüksek mi?
Ee, yani bu bir ukalalık olmasın. Hani herkesten özür diliyorum ama çalışan herkes her zaman her şeyin daha fazlasını hak eder tabii ki. E, çünkü gerçekten çok çalışıyorum.
En az üç katını hak ediyorum diyorsun. Ben buradan
Bence çalışan herkes daha fazlasını hak ediyor.
evet, evet, tabii ki.
<laughs> Genel bir <laughs> cevap olsun.
En azından bu konuda hırslısın.
Herkes daha fazlasını hak ediyor. Allah herkesin emeğini karşılığını versin.
Amin. Amin. Şükrancığım iyi ki geldin. İyi ki konuğumuz oldun.
Teşekkür ediyorum valla.
Çok güzel bir sohbet.
Sağ olun. Siz de iyi ki davet ettiniz. İyi ki varsınız, hayatımızdasınız.
Ay kuzum.
Eksik olmayın. Hemşerim de aynı zamanda Ali Şahan hocamız.
Aynen. Aynen. Hemşeriyiz aynı zamanda.
O yüzden ekstra tabii ki bir yeri var. Bütün Ankaralılara da selamlar burada. <laughs>
İleteceğiz. Ankara'ya selam. T L C ekranında bir programın daha sonuna geldik. Haftaya birbirinden değerli konuklarla Doktor Ali Şahan ile randevuya devam edeceğiz.